Teröristsin sen kardeşim ya. Sen onun geldiği gün sokakta ne işin var, caddede ne işin var, pazarda ne işin var? Biri saldırır, öldürür. Mantık bu ya. Seni adam kabul etmiyor ki. Suçlusun sen. Türk'sün, Müslümansın. Yani bu siyasi iktidarın şu millete bakışını ben yaşım az değil, altmıştır. Hiçbir siyasi iktidar yaptığını bilmiyorum. Bu millete hakarettir bu ya. Bu millete hakarettir. Ne demek yani? Niye vatandaş sokağa çıkmasın? Benim milletim. Ha senin, doğru, senin, senin döneminde terör azdı, doğru. Ama o sıfırdı. Öyle bir vaatlerle onları ayağa kaldırdın, hukuki imkanlar tanıdın ki onlar sokağa döküldüler. Sesin çıkmadı. Demokrat görünmeye çalıştın. Ondan sonra da bu demokrat görünmenin altında beni Batılıya, evet doğrudur, senin suçlu dediğin adamı ben evine tıkıyorum mesajıdır bu. Bu suçludur, doğru, teröristtir. Onun için sokağa bunu çıkartmıyorum. Sonra orada çok enteresan daha bir gelişme var. Papalığın misyonu, Vatikan'ın misyonu diyalogtur. Biz diyor, dünyayı Hristiyanlaştırmak için bu misyonu tercih ettik. Yani bu diyaloğu tercih ettik. Bizim Sayın Başbakan da gidiyor, ne diyor? Diyalog konusunda sizden yardım bekliyoruz. Adam da Allah Allah ya, bu nereden çıktı, bunu kim yetiştirdi? Lan bunlar ne maharetli adamlar, bizi de geçti diyor. İçinden seviniyor Papa. Hayret etti. Yani bedava askerlik yapılıyor. Benim üzüldüğüm nokta efendim, bir insan gaflete gelebilir, olabilir, normaldir. Hani beşerdir, şaşar. Ama yıllarca dinci görünüp İslam mantalitesine tam zıt bir cephede görünmektir. Benim görüşüm bu. Bu beni üzüyor. Yoksa olabilir canım. Ne olacak?